Hadi gelin Çilek'i sınıftan alalım.
Olur. Bütün gün hiç görünmedi. Ne oldu acaba? Sözlüsü kötü geçti herhalde. Hah, geliyorlar.
Hoşça kal Çilek, hoşça kal.
Ne haber Çilek?
Kötü.
Sözlüğe kalktın mı?
Kalktım ve hiçbir şey söylemeden yerime oturdum.
Eksi mi aldın?
Hayır, öğretmen doğrusunu söyledim diye eksi vermedi. Yarın bir daha tahtaya kalkacağım.
Ne yani, öğretmenine bebeklerimle oynadım, ders çalışmadım mı dedin?
Evet.
Neyi öğretmenmiş, kızmamış.
Kızmadı ama yarınki sınava hem bugünkü hem de dünkü derslerden çalışacağım.
E olacak o kadar.
Nasıl yetiştireceğim ya? Bugün bütün sınıf benimle alay etti. İnat olup ağızlarının payını vermem lazım.
Biz sana yardım ederdik ama...
Akşam Tuğçe ile Kerem bize gelecek. Beraber ödevlerimizi yapacağız.
Buket de gelmiyor. E, annemler de yemeğe gidecek. İş başa düştü. Yine yalnız çalışacağım yani. Hadi gidelim. Belki anneannem falan gelir. O bana yardım eder.
Üzülme, sen yaparsın.
Aa, merhaba babacığım.
Hoş geldin kızım. Sen söylemeden ben söyleyeyim. Annenle beni barıştırmaya geldin.
Ay barışmadınız mı daha? Yani Eda da barıştıramadı mı sizi?
Hayır. Sakın sen de beni ikna etmeye çalışma. Özür dilemediği sürece ben onunla barışmayacağım.
Siz bilirsiniz. Annem nerede?
Yukarıda. Onu da ikna etmeye çalışma. Sizin zorunuzla değil, kendi rızasıyla af dilesin benden. Tamam mı?
Yok babacığım, ben onun için gelmedim. Şey, biz akşamleyin yemeğe çıkacağız da anneme çocuklarla kalır mısın diye rica etmek için geldim.
Ha, Eda bahsetti. Annen kabul etmiş, gözün aydın.
Sahi mi?
Benimle aynı şatoda kalmaktansa bunu tercih etti herhalde.
Ay babacığım, yani sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim.
Aman boş ver, sen bizi takma kafana. Hem zaten Dudu Hanım'ın iç dünyasını pek yakında öğreneceğiz. Hele o günlüğünde benim hakkımda kötü şeyler yazmış olsun. Yemin ederim bu kapıdan bir çıkacağım, bir daha da yüzümü göremeyecek.
Ne günlüğü?
Ah sahi sen daha bilmiyorsun. Dur anlatayım.
Ne kadar güzel bir melekmiş bu böyle.
Evet, evet çok güzel bir melek.
Ne kadar cici değil mi kanatları? Bak. Pembeli pembeli.
Evet, çok hoş.
Anne, bana da söylesene ne yazıyor?
Evet Eda teyze. Meraktan öldük.
Söyleyemem. İkinize de hiçbir şey söyleyemem. Burada yazanlar çok özel şeyler.
Dedem için ne yazıyor onu söyle.
Onlar da çok özel. Ayrıca bazıları ayıp şeyler.
Ayıp ama kötü mü?
Ayıp ama ayıp şeyler.
Anne ya hadi. Aa.
Mızmızlanma Toprak, hiçbir şey söylemeyeceğim.
Dedeme söyleyecek misin?
Söylesem günler sürer. Ama ben bu defteri babamın anlayacağı dile çevirip ona öyle vereceğim.
E o da günler sürer. Orada kaç bin sayfa var. Anneannenin defteri bizde kalırsa Dudu teyze onun yokluğunu fark eder.
Sihirli küreden bizi görürse de...
Bizi mahveder değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ama senin annen akıllı Toprakçım. Her şeyin bir çözümünü bulabiliyor. Hem de gayet pratik bir şekilde.
Ne yapacaksın?
Ben anladım galiba. Defteri kopyalayacak, asıl defteri yerine koyacak.
Bravo Mercimek. Biliyor musun Toprak, anneannen sana bu kadar akıllı bir bebek hediye ettiği için çok şanslısın.
<laughs>
Demek ki annemin bir günlüğü var.
Evet.
Ve bunu biz bilmiyoruz.
Kimse bilmiyor. Siz küçükken de yatak odasında gizli gizli yazardı. Yüzyıllar sonra bunu kızlarıma vereceğim derdi.
O zaman bu günlüğün yüzyıllar boyu okunmaması gerekiyor. Ve Eda şu anda çok yanlış bir şey yapıyor.
Ha, onu suçlama, ben istedim.
Ama bu çok özel bir şey baba.
Görmüyor musun, bu Tanrı'nın bana bir armağanı. Annenin hakkımda ne düşündüğünü başka hiçbir yerden öğrenemezdim.
Yani bütün derdin bu mu?
Elbette bu. Onun beni sevip sevmediğini bilmek hakkım.
Ya kötü bir şey yazıyorsa, ya seni çoktan unutmuşsa, kalbinde artık senin yerin yoksa ve o günlük sana bunları söylerse o zaman üzülmeyecek misin baba?
Üzüleceğim tabii ama en azından gerçeği bileceğim.
Artık bu işe kalkışmışsınız. Gerisini siz bilirsiniz. Ama bazen gerçeği bilmeden yaşamak kötü şeyleri öğrenmekten daha iyidir.
Sen orada kötü şeyler yazdığını mı düşünüyorsun Betüş?
Hayır, sadece bütün ihtimalleri değerlendirmek istiyorum. Umarım bir düş kırıklığına uğramazsın baba.
Göreceğiz. Ben hepsine hazırlıklıyım.
Yalan söylüyorsun baba. O defterden annemin seni sevmediğini öğrenirsen o kadar kırılacaksın ki bir daha senin kalbini hiçbirimiz tamir edemeyeceğiz. Neyse, izin verirsen ben bir de annemin yanına çıkayım babacığım.
Olur kızım. Gözünü seveyim, defteri ağzından kaçırma.
Merak etme babacığım.
Sağ ol.
Bilirsin, iyi sır tutarım. Ha?
Aman sır tutmaya devam et. Ben hiç tutamam çünkü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.